Dostlar, salam dostlar. Bugün sizinle Atatürk hakkında məlumat yazacağıq. Ən birinci Atatürk haqqında məsələ bir şey haqqında məlumat yazmaq üçün ən birinci girirsiniz Chrome-a. Oradan yazırsınız. Mən Atatürk haqqında məlumat almaq istiyorum. Mesela yazabilirim. Atatürk haqqında C S, evet, şimdi ama büyük harfle yazılır. Ata Ta Türk Ata Türk məlumat. Evet, şimdi hazır Kemal Atatürk Wikipedia. Ona giriyoruz. Burada e, Mustafa Sandal aslında Mustafa sadece Atatürk diyorlar. Burada hakkında məlumat. Şimdi çıxacaq bakın. Geldi. Azerbaycan mesela böyle her zaman bakımdan e, alabilirsiniz. Böyle son Dolmabahçe Sarayı İstanbul Türkiye karaciğer sirozu. Onlara da məlumat. Baxın, ən azı bu qədər məlumat. Çanakkale Birinci Dünya Müharibəsi. İndi ben bunu yazdım. Yani siz her zaman isteseniz Chrome'dan şey yapabilirsiniz. Chrome'dan e, yani her şey Chrome'dan oluyor. Google'dan da bir şeyler. Mesela Minecraft Google'dan yükledim. Sonra Minecraft paralı. Yani öyle böyle, yani Chrome'dan da Google'dan da böyle şeyler araştırabilirsiniz. Ben şimdi Chrome'dan yaptım. Google'dan da yaptık da güzel oluyor ama en çok Google. Chrome'dan da Google'da iyi. Evet, bu Uşaqlı və Cəngəllik illəri min səkkiz yüz səksən birinci il, min doqquz yüz dördüncü il. Fevzi Çakmak. Evet arkadaşlar, bu kadar. Haydi bakalım. Başkası başka videolardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.